Daha önce de bu soru geldiğinde söylemiştim. Ee, her oyuncu benim için gerçekten değerli. Teknik adamlık bütün oyuncularınıza karşı adil olmaktan geçiyor ve aktarımdan geçiyor. Ben oyuncularımın hepsine elimden geldiğince adil olmaya çalışıyorum. Sonuçta aşağı Allah'ın adaleti değil bizim yaptığımız burada. Kendi bilgimizce, becerimizce bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ee, özellikle e, Afrika Kupası'na gitmeden önce Garry'nin performansındaki dalgalanmadan dolayı bir iki maç düşünmemiştik onu. Geldikten sonra da e, özellikle iki tane oyuncu o bölgeyi tercih etmiştik. Sonra mukavelesiyle alakalı e, istekleri oldu. Biz de ondan faydalanmak adına böyle bir karar aldık. İçimizdeydi. Hiçbir zaman benim için hiçbir oyuncu dışlanabilecek bir oyuncu değil. E, bilakis tersine her oyuncuyu ben kıymetli görüyorum. Ankaragücü formasının altında. E, onlardan bir tanesi de Garry Rodrigues ama performans dışında hiçbir değerlendirmem yoktu. Ne yazık ki ben olduğumda bazı şeylerin sanki arka sayfası varmış gibi, sanki kafamın arkasında başka planlar varmış gibi anlatılmaya çalışıyor. Ben de çok fazla bunları muhatap alıp cevaplar vermiyorum. Ama her oyuncu da Garry kadar önemli. Garry de bizim için çok önemli. Bugün girdi, golünü attı. Bugün onun ön pozisyonda oynayan Tasos bence mükemmel bir oyun oynadı. Yani bütün takım Garry ile beraber, kadroya girmeyen bugün oyuncularımız dahil olmak üzere soyunmasında çok mutlulardı. Benim için de önemli olan, önemli olan zaten de bu. Ee, o takımın aidiyetinin yükselmesi, kim oynarsa oynasın elinden gelen her şeyi yapması. O kırılmaları yaşamazsak inşallah çok daha iyi yerlerde bitireceğiz bu sezonu diye düşünüyorum. Tabii biz sizin dediğiniz gibi çok rotasyon değil, her oyuncu değerli. Bugün işte Ali ile Ricardo çıktı, yerine Pedri ile Makeda girdi. Yani dinamizm kattılar. Kim oyuna girdiyse bir şeyler yapmaya çalıştı. Christian öyle, Garry öyle. Baktığınızda herkes elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor takımda. Bu bizi mutlu ediyor. Ama lig başka. Yani bu, bu, bu gerçek olmakla, gerçekçi bakmak lazım. Her maç zor. İstanbulspor hedeflerini kaybetmiş bir takım ama başlarında bence benim de pro lisanslı arkadaşım değerli bir teknik adam var. Zor maç olacak. Her maç zor. Ama bizim bu taraftarımızın bize göstermiş olduğu bu enerji ve sinerjiyle takım birleşirse herkesle burada e, bu, bu oyunu oynayabilecek güce sahip olduğumuzu düşünüyorum. Ama bu ligde maç kazanmak çok zor. İşimize sımsıkı sarılmamız lazım. Bu gece mutlu, yarın sabah tekrar işimize motive, Ankaragücü'nü layık yerlere getirmek adına çalışmamız lazım. Yarın sabahtan itibaren başlayacağız buna. O kendi fikridir. Ben Galatasaray kadrosunun benim gördüğüm en iyi kadro olduğunu düşünüyorum. Ee, en başarılı başka bir şey. En güçlü oyun oynayan başka bir şey. Bireysel olarak ben Galatasaray kadrosunun benim gördüğüm, yaşım kırk dört, en iyi kadro olduğunu düşünüyorum. Bu da benim fikrim.
Bu da Galatasaray'ı yüceltmez, Fenerbahçe'yi de küçültmez ya da Beşiktaş'ı küçültmez. Bu benim fikrim. Buna katılmak zorunda değil herkes. Benimki sadece bir tespit, bir futbol adamı olarak. Ben söylediklerimin her zaman arkasındayım ve kimseyi rencide edecek de hiçbir cümlem olmadı. Sadece bu fikirdir, bu bir beyandır. Galatasaray'a da geçen sene biz e, Başakşehir'in hocasıyken deplasmanda kupadan elimize düşüncem neyse onu söylemiştim. Ben işimi yaparım. Mesleğime sahip çıkarım. Çocukluğumun hayalidir benim futbol. Kimse de benim fikrimi desteklemek, sözlerimi desteklemek zorunda değil. Ama ben inandığım dışında hiçbir şey söylemedim. İnanmadığım hiçbir şeyle de kimseyle muhatap olmadım. Bu konu neden bu kadar büyüdü de bilmiyorum. Ee, ama fikrimin, düşüncemin hala arkasındayım. Bu benim kendi düşüncem. En başarılısı diye bir ifade olmadı. Benim gördüğüm derinlik anlamında da en iyi kadrosu. Son belki görünen otuz senedir Galatasaray'ın. Bu benim düşüncem. Burada kalmam da ben eğer Ankaragücü'nün hayrına olacaksa kalırım. Gitmem de aynı şekilde Ankaragücü'nün hayrına olacaksa giderim. Benim için burası çok kısa bir sürede özel bir yer oldu. Hani sokakta da bize insanlar. Ben Fenerbahçe'de bir tek bu duyguyu yaşamıştım sokakta. Şimdi Ankara'da da küçük bir, kimse yanlış anlamasın, Fenerbahçe duygusu yaşatıyor bana insanlar. O yüzden burada bir bağ oluştu diye düşünüyorum. Ama önemli olan skorların da bunu desteklemesi, oyunların da desteklemesi. Bize de bence bu yakışır, oyuncu grubuma bu yakışır. Verdiğimiz sözleri de biraz önce söylediğim gibi inşallah yerine getiririz. Çünkü e, Ankaragücü büyük bir camia. Şu anki yönetimimiz çok cefakarca çalışıyor. E, bir önceki başkanımız Sayın, Sayın Faruk Koca türlü farklı farklı sıkıntılar yaşadı. Yani böyle baktığımızda bizim aslında performans yapmak ve skor, e, skorlarla taraftarımızı mutlu etmek aslında asli görevlerimizden bir tanesi oldu. O yüzden bugün belki inşallah bizim adımıza çok önemli bir gece olur. Ee, ve bunu da taçlandıracak skorlar devam eder ligde. Ben de aynı duyguları hissediyorum. Bunu samimice söyleyebilirim size. Oynamayınca bir sorun olmuyor. Biz orada onu bir performans tercihi olarak yapıyoruz. Şimdi e, transferler olduğunda da hatırlarsanız hem devre arası transferlerinin kendi içindeki zorluklarından bahsetmiştim. Sezon başı transferleri çok daha başka oluyor. Kampa katılıyorlar. Yani aldığımız üç tane oyuncu da son bir buçuk aydır çok fazla süre almayan oyuncular. Yani geldiğinde hemen katkı verebilecekleri süreyi de aslında siz de e, vakıfsınız. Bütün oyuncu aslında transferin son haftasında katıldı aramıza. Yani sanki transferin ilk haftası katılsalar daha başka bir şey ortaya çıkabilirdi. Bence yavaş yavaş içeriye dahil oluyorlar. Ben katkı vereceklerini düşünüyorum. Bugün Ricardo Saponaro bence elinden gelen her şeyi yapmaya çalıştı. O da çok fazla süre alan bir oyuncu değil. Keza Bassogog o şekilde yine iki buçuk aydır top oynamamış, geldi bir an önce hazırlanmaya çalışıyor. Alexis aynı şekilde, o da bence çok kaliteli bir oyuncu. sekiz numarada kullanabileceğim, kenarda kullanabileceğim bir oyuncu. Bizim ana hedeflerimiz aslında bir dört numara ve altı numara almaktı. Fakat istediğimiz oyuncular ne yazık ki daha sonra bizi tercih etmediklerini söylediklerinde biz birazcık diğer oyunculara yönelmek istemedik. Katkı vereceklerini düşünmedik. O yüzden başka mevkilerde değerlendirmelerimiz oldu. Ama ne madden ne manen kulübümüzü zarara sokmamak adına inanın çok Yani ince eleyip sık dokuduk. Ben karşılığını alacağımızı düşünüyorum. Yavaş yavaş da onların bence etkisi olacaktır önümüzdeki süreçte. Sistem her maça ayrı olabilir. Düzen ya bu sonuçta langırt değil. Yani oyun içindeki o dinamizmi bugün gösterdiğinizde aslında numaralandırmadan öte oyuncuların isteme ve arzu etmesi birçok şeyin önüne geçebiliyor. Bugün bunu gördük. Ee, rakamlardan ziyade bence istek, arzu, bu bütünleşme bize inşallah güzel günleri getirecek.